Arkadaşlar hepinize günaydın. Bugün günlerden Perşembe, yeni bir videoyla beraber sizlerleyim. Arkamda Tofaş'ı görüyorsunuz. Ee, bugün Tofaş'la biraz şöyle bir gezi yapacağım. Bir yerlere gideceğim, biraz uzak yerlere gideceğim. Uzak dediğim çok uzak değil aslında. Bir saatlik falan bir yol. Ee, size onu çekmeye çalışacağım. Ee, şöyle aracı size yakından göstereyim. Araçla ilgili birkaç tane değişiklik var. Şimdi arkadaşlar dün akşam park halindeyken arabaya şuradan vurmuşlar. Ben görmedim kim vurdu, ne yaptı. Ee, farın camı kırılmış. Başka hiçbir şey yok ama e, farın kendisinde <clears throat> farın kendisinde bir sıkıntı yok. Sadece camı kırılmış. Ee, Instagram'dan takip edenler biliyordur. Arabaya coilover yaptık. Onunla ilgili de daha sonra video gelecek. Ee, aracın jantlarını böyle yaptık arkadaşlar. Orijinaline döndük. Şöyle göstereyim size. Ee, şimdi bu arabayla ben uzun yola çıkacağım. Bakalım videonun ilerlerinde görün neler yapmışız, neler yaşamışız. Evet arkadaşlar şimdi geldik. E, beş kenarından yakıtımızı aldık. Depomuzu fullledik. Oradayken yakıt şey video çekemedim, biraz kalabalıktı. Ee, yüz seksen T L fullendi arkadaşlar. Depoda hiç gaz yoktu. Ee, sıfırdan yüz seksen T L'ye kadar fullendi. Ee, bunun yakıt deposu birazcık küçük. Normalde yani şu anki fiyatlara göre bu kadar ucuza dolmaması lazım. En az ben iki yüz elli üç yüz liraya yakın bir şey bekliyordum ama yüz seksen liraya fullendi. Gayet güzel. Hava biraz yağmurlu. Şimdi yolumuzu çıkabiliriz. Evet arkadaşlar şimdi yoldayım. İzmir tarafındayım şu an. Ee, arabaya coilover yaptırdım. Daha sonradan şu rota ayarını yaptıramadım. Rota hepten bozuldu. Şöyle görüyorsunuz düz gittiğim halde direksiyon yamuk duruyor. Onda döndüğüm zaman inşallah vakit bulursam yaptıracağım. Hava hafiften yağmurlu. Yol boş. Güzel sakin sakin gidiyoruz. Araba basık biliyorsunuz. O yüzden seksen doksan kilometre hız arasında gidiyorum. Çok fazla kasmadan sıkıntı yok. Depomuzu fullledik. Evet hava biraz soğuk. Şöyle biraz size yoldan videolar alacağım. Daha sonra da vardığımız yerde detaylı şekilde ne yapmışız, neler yapmışız hep beraber izleyeceğiz. Yalnız ben bu arabayı sollayacağım derken tır beni solluyor. Ya şu direksiyon o kadar çirkin gözüküyor ki şu an. Ya bütün moral motivasyonumu bozuyor ama bunu ilk işim hallettirmek olacak yani. Baksana da şuna. Ya Mercedes, ya Tofaş gelmiş sen tampon yapıyor burada. Hala sen tin tin gidiyorsun ya. Olmaz böyle bir şey. Kaç?
Oo, geçtim. <laughs> Tabii arkadaşlar her şey işin esprisi, o adam Rolanti'de geçer biz anasını satayım. Rolanti'de. Şöyle ben usul usul şeridime geri geçeyim. Yağmur şiddetini bayağı bir arttırdı ama yine sıkıntı yok. Biz gidiyoruz çok şükür tin tin. Şöyle hızımız doksan yüz arasında falan. Yol çok güzel. Ben böyle havalarda yolculuk yapmayı çok seviyorum. Araba kullanmaya falan bayılıyorum böyle havalarda. Yolumuz çok fazla kalmadı. Ortalama bir yarım saatlik falan bir yolumuz kaldı. Hepinize iyi seyirler. Şimdi arkadaşlar e, gideceğim yerden konum istedim. Konum geldi. Şu an gidiyorum. Şöyle tek giriş tek giriş bir yoldan doğru yolumuza devam ediyoruz. Yağmur hala devam ediyor. Çok güzel, sakin bir yer burası ya. Şöyle görüyorsunuz etrafı. Havlu da düştü. Torpidonun bütün çatlakları meydana çıktı. Olsun, sıkıntı yok. Yol güzel. Sıkıntısız şekilde buraya kadar geldik çok şükür. üç beş dakikalık bir yolumuz kaldı. Konuma öyle gösteriyor konum. Vardığım zaman size her şeyi göstereceğim. Bakar mısınız şuraya ya? Çok güzel bir yer. Burada olacak bir tane şöyle bir evin. Yaşayacaksın. Ben mesela şöyle tek göz bir evin olacak. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Yerimi bulduk. E, aracı böyle park ettik. Abiler sağ olsun bize çok yardımcı oldular. Şimdi şöyle evin içine doğru ben geçeyim. Size de bir detay şekilde göstereyim. Şöyle etrafı yeşil çitlerle kaplı. Şöyle çimlerle, yapay çimlerle kaplı. Şöyle bir girişi var. Kapımız da var burada. Şöyle kapımızı kapatalım. Buradan kilitleyebiliyorsunuz. Kilidim bozuk mu? Heh, ters kilitleniyormuş, pardon. Evet, bu şekilde bir girişi var. Daha yeni yapım aşamasındaymış burası. Biz de öyle şans eseri bulduk. Zaten şimdi size başımıza neler geçti onları hepsini anlatacağım. Şöyle bir yürüyüş yolu yapmışlar. Ee, havuzu falan daha yapım aşamasında zaten bitmiş. Sadece bir içi temizlenecek, doldurulacak. Şöyle büyük bir arazi. Abiyle konuştuk az önce, muhabbet ettik. Şuraya falan çardak falan kurmayı düşünüyormuş. Ee, yanında bir tane daha var. Etrafınız böyle kapalı. Tamamen ailenizle, çoluğunuz çocuğunuzla geldiğiniz zaman tamamen size özel bir yer. Hiç kimse dışarıdan sizi görmüyor. Şöyle ormanın içinde. Şöyle görüyorsunuz. Gayet güzel bir yer. Hoş, sakin, sessiz bir yer. Ee, burada mangal malzemeleriniz, kömürünüz, işte içerideki şömine için e, odununuz falan vesaire hepsi burada var. Şurada ayakkabılık falan yapmışlar. Gayet güzel. E, havuzu da işte dolduracaklar. Şu an kış mevsimi olduğu için havuzda bir işimiz olmadığı için çok problem değil bizim için. Evet, şimdi mangal yapacağım. Size de onu izleteceğim.
Şimdi arkadaşlar e, ben video esnasında size başımıza neler geldi diye orada belirtmişim. Onu video almayı unuttum. Şimdi eve geldim, videonun montajını yaparken fark ettim. Onu da hemen araya ekleyeyim. Şimdi biz yola çıkacağımız zaman orada bir ev bulduk. Adamı aradık. Dedik işte gelmek istiyoruz falan. Adam bana hemen e, WhatsApp'tan I B A N numarası yollamış. Biz telefonda konuşurken. Açmış hoparlörü, I B A N numarası göndermiş. Bana diyor ki işte diyor, örnek veriyorum, evin ücreti diyor işte bin beş yüz lira diyor geceliği. Sen diyor bana diyor yarısını yatır diyor. Abi diyorum ben zaten şu an yoldayım. Yani kapora göndermeme gerek yok. Zaten geliyorum dedim. Yani yarım saat bir saat sonra orada olurum. Tamam o zaman dedi. Ee, dedi Sapanca'ya gelince beni ararsın. Tamam dedim. Sapanca'ya vardım. İşte oradaki bungalov evlerin hepsi bir bölgenin içerisinde böyle. Dedim ben abi geldim işte bungalovların olduğu bölgedeyim. Konum at dedim. Tam dedi I B A N'a sen de parayı gönder dedi. Abi dedim az önce de söyledim ben sana. Yani geliyorum. Hatta geldim bile, yani sadece bana konum atman kaldı. Ee, hala diyor I B A N'ı gönder. Şey parayı gönder. Abi dedim sen bana konum at. Geldiğin zaman dedim parayı eline sayacağım vereceğim. Yani ne kadarsa vereceğim. Bana konum attı. Ee, ben gittim. Konum attığı yerde bungalov evler var. Sıkıntı yok. Ee, farklı şey firma ismi de belli zaten. Yazıyor tabelada. Ee, vardım içeriye girdim. Arabayı park ettim. Aradım. Kimse karşılamadı beni orada. Aradım. Dedim ben geldim abi dedim. Hani sen neredesin? Ben şimdi dedi birini yönlendireceğim sana dedi. Onlar sana yardımcı olacaklar. Tamam dedim. İşte kartımı çıkarttım. Kredi kartımı. İşte e, kimliklerimizi, eskortlarımızı falan hazırlamıştım. Hepsi duruyor. Bir abi geldi. Buyurun dedi. Dedim şimdi ben telefonla görüştüm birisiyle dedim. İşte sizi yönlendirdi galiba dedim. Yo dedi ben sizi gördüm direkt geldim dedi. Tamam abi o zaman dedim ben dedim ev kiralayacağım işte bir günlüğüne. İyi de yer yok ki dedi. Nasıl yani abi dedim. Aradım konuştum ben dedim buranın yetkilisiyle. Burada benden başka yetkili yok dedi. Dedim bu numara kimin dedim, gösterdim. Gösterdiğim anda baktım adam beni WhatsApp'tan engellemiş. I B A N numarası, ismini, soy ismini falan yazmış. Hepsini silmiş mesajları falan. <clears throat> Diyor bu bizle alakası yok diyor. Nasıl yani dedim abi bu niye buranın konumunu attı o zaman? Dolandırıcı muhtemelen dedi. İnşallah attı para göndermemişsin dedi. Yok abi gönderemedim ama dedim adam yalvardı resmen dedim. Parayı gönder, parayı gönder dedim. Gönderemedim dedim. İyi yapmışsın dedi. Bu dedi dolandırıcı dedi. Bizde şu an dedi yer yok dedi. Bilgin olsun dedi. Ve ayrıldım oradan. Şimdi işte video esnasında izlediğiniz evi tuttum, orada kaldım. Ee, yani bu gibi olaylarda yani gerçekten güvenmek çok zor. Tamam kapı atmanız gerekiyor çünkü yer ayırtmak, yer bulmak ciddi sıkıntı, büyük sıkıntı. Bir de ben şimdi on beş tatilde gittim. Her yer full çakılıydı. Millet gelmiş on on beş günlük kiralamış falan.
Ben bile zar zor buldum. Ee, adamlar yani şey diyor, tamam diyor, e, güvenmek diyor gerçekten sıkıntı diyor ama diyor şimdi diyor yani kapora da almamız lazım ki diyor yeri ayırtalım diyor. Hem sizin için hem kendimiz için sıkıntı olmasın diyor. Yani e, belli başlı firmalarla yani iyice araştırarak şey yapın. E, yorumlarına bakın, sayfaların yorumlarına bakın. Gerekse görüntülü arayın, vergi levhalarının fotoğraflarını isteyin, videolarını isteyin. Görüntülü arayın, sizi evlere bir gezdirsinler. Öyle kaporanızı atın. Zaten kaporada şöyle e, örnek veriyorum, geceliği bin lira. Adam sonra diyor ki üç yüz lirasını at diyor. Tamamını at demiyor. Gelince diyor gerisini verirsin diyor. Bunu da size ben bilgi olarak paylaşayım. Bilginiz olsun. Benim başımdan böyle bir olay geçti. Sizin başınıza gelmesin. Çok şükür ben dolandırılmadım. Ha bir de şunu söyleyeyim. Ben adamı aradım daha sonra o numarayı. Ya dedim sen neyin peşindesin dedim. Beni dolandırmaya çalışıyorsun dedim. Adamın bana dediği şu. Sizin gibi enayiler yüzünden dedi. Ben dedi iki günde dedi yirmi bin lira para kaldırdım dedi. Dedim ben sana dedim para mara göndermedim. Ben enayi değilim dedim. Enayi sensin dedim. Tamam benimle uğraştın falan. Adam telefonu suratıma kapattı. Daha da hiçbir şekilde ulaşamadım. Sonra e, ben bu sabah uyandığım zaman orada oradaki e, bungalov evin sahibiyle konuştuk bu konuyu. Adamlar duymuşlar zaten öyle bir olay olduğunu. Yani dolandırıldı insanlardan falan e, öğrenmişler. altı yedi kişi yani bungalov evlerinin sahipleri altı yedi kişi birleşip karakola gidecekler suç duyurusunda bulunmaya. Ben de telefon numarasını verdim. Dedim işte e, belki yardım lazım olur falan. Adam da aldı sağ olsun. Hep beraber gidip şikayet edeceklerdi. En son ne yaptılar bilmiyorum. Bilginiz olsun. Dolandırılmayın. Evet arkadaşlar, evin şöyle bir girişi var. Şöyle hemen yukarıda bir tane klimamız. Şöyle büyük bir camlı kapımız. İşte yerler parke. Şöminemiz var. Şöyle güzel bir tane plazma televizyonumuz var. Odunları falan koymuşlar. Hemen evin içinde şöyle bir tane merdiven. Hemen yukarıya çıkalım. Ben de hiç çıkmadım. Şimdi ilk defa sizlerle beraber çıkacağım. Şöyle çıktığınız zaman burada çift kişilik işte bir yatağınız var. Yatağınızın başında şöyle ışıklar, işte sehpalar, havlularınız vesaire her şeyiniz var. Burada bir tane şöyle üçgenden bir camımız. Güzel de bir manzaramız var şöyle doğayla. Gayet güzel bir yer. Benim çok hoşuma gitti. Çok ısındım buraya. Yani beni bırak burada, ben aylarca yıllarca yaşarım. Hemen aşağıya inelim. Bakın burada da yine dışarıdaki pencereden gözükmemek için şöyle bir perde yapmışlar. İşte asılıklarımız falan. Aşağı inelim. Şöyle banyosuna, tuvaletine bakalım. Bir adet yemek masamız. Şöyle bir tane tekli koltuğumuz. Burada bir tane L koltuğumuz var. Biraz dağınık buralar, kusura bakmayın. Evet, burası mutfağımız. İşte kahve bardakları, çay bardakları, adamlar her şeyi düşünmüşler ve burası daha yeni yapıldığı için her şeyi ilk defa biz kullanacağız. Ee, çay makinemiz, kahve makinemiz vesaire, işte bunların içlerinde falan kahveler, Şunu açabilecek miyim? Açamadım. Bir dakika şöyle telefon. İşte burada çaylarımız falan vesaire her şeyimiz var. Selpamız, işte burada mini buzdolabımız. Şunu açalım. Heh, şuradan bahsediyordum. İşte burada görüyorsunuz bar, e, tabağınız, çatalınız, kaşığınız. İşte şunlar tabakların altına sermeniz için şeyler, prizler. Hemen burada ne varmış? Oo, bakın burada misafir odası da varmış. Tekli yataklar bakın. Burada raflar, içeride ısıtıcılar. Ben burayı ilk defa görüyorum. Yani sizle beraber geziyorum şu an evin içine. Burası gayet güzel. Şunlar çok güzel ya. Çok hoş duruyor. Burada bir tane penceremiz var. Burası da yine yandaki evlerin bir tanesine bakıyor. Hemen diğer tarafa geçelim. Burası da tuvalet, banyo. İşte ne var? Klozet. Duşakabin, camlı bir tane duş var. Ee, lavabo, saç kurutma makinesi, şampuanlar, işte havlular vesaire vesaire. Duşakabin var. Küvet yok, jacuzzi yok. Olsun. Yapacak bir şey yok. Şöyle yeniden gezelim. Oğlum. Ne oldu baba? Arkadaşlar şimdi evin içine girdim. Evin içinde her şekilde size göstereceğim. Şömine yakmaya çalışıyorum. Gazete falan bulamadım ya. Bir yak sadece şurada jel var. O jelle uğraşacağım biraz. Olmazsa artık selpak melpak bir şeyler bulursam onlarla yakmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kahvemizi yaptık. Şömineyi yaktık. Şöyle sırtımı şömineye verdim. Kahvemi içiyorum. Az sonra çıkacağım. Mangal yapmaya başlayacağım. Mangalım orada. Beni bekliyor. Ben de onu bekliyorum. Şimdi ben şöyle <clears throat> mangal ateşimi yaktım arkadaşlar. Şu bir yansın. Daha sonra etleri falan dizeceğim. Sucukları, mucukları, kanatları. Biraz canınız çekecek. Kusura bakmayın ama çok fazla göstermem. Sadece ucundan gösteririm. O sizin için yeterli olur. İnşallah güzel bir video oluyordur. Hepiniz beğenirsiniz. Şöyle bir arazideyiz işte. Yağmur hala yağıyor. Ufak ufak. Şurada aslında sıcak bir su olacaktı. Atlayacaktın içine, üstüne doğru yağmur yağacaktı. On numara olurdu ama işte ne yazık ki. Ama olan yerler varmış. Yani Bolu'nun bir yerinde var diye biliyorum. Bolu Dağı'nda bir yerde. Havuz böyle sıcak. Üstünden doğru yağmur falan yağıyor. Kar falan yağıyor. Öyle bir yer var diye biliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz nerede olduğumu, e, ne yaptığımı zaten biliyorsunuz. Onunla ilgili bir şey size anlatmayacağım. E, eğer böyle tarzı videoların devamını bekliyorsanız kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. E, yorumlarda belirtin. Şuraya da git, işte buranın da videosunu çek. E, tavsiyelerinizi yazın. İşte şöyle bir yere gitseydin daha iyi olurdu falan gibi şeyleri. E, sürekli araba videosu paylaşmayacağım. Böyle gezi videoları falan da paylaşacağım. Vlog tarzında falan. Farklılıklar olsun. E, sizlerin de eminim hoşunuza gider. E, evet ben şimdi mangalın başına geri döneyim. Yağmur yağıyor.
Size şöyle dışarıdan da bahsedeyim biraz. Zaten bildiğiniz gibi şurada yeşil çitlerin içerisinde şöyle bir yol var. Yukarıya doğru ormana çıkıyor. Buradan böyle bir kanal açıyor. Kanal geçiyor. Bayağı yağmur yağıyor. Sabahtan beri yağmur hiç durmadı. Ya araba çok güzel duruyorsun da. Ya far gitti arkadaşlar. Ama olsun, döndüğüm zaman yaptıracağım onu. Şimdi arabadan bir şey alacağım. Sonra yeniden yerime geçeceğim. Evet. Mangalımızın ateşi tamam. Şimdi şöyle yavaş yavaş etlerimizi çevirelim. Lan gel. Ya aslında bu tellerin çevirmelisinden var. Ondan almamışlar. Sadece böyle bir şey almışlar. Olsun ya, bunu bulduğumuza şükredelim. Ben gelmeden önce aradım burayı, dedim mangalınız var mı? Var dedi. Yani yok deseydi ben zaten kendim alacaktım ama var deyince almadım bir daha. Keşke bir tane tel alsaymışım kendime, iyi olacakmış. Neyse, bu şekilde yapacağız arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Etlerimiz beş dakika hazır arkadaşlar. Canınız çekiyor biliyorum ama kusura bakmayın. Allah olmayanlara versin. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Şöyle hemen soframıza oturduk. Şöminemiz orada yanıyor. Televizyonumuzda Esra Erol. Başka izleyecek bir şey bulamadık. Olsun, onun çok bir önemi yok. Evet, bize afiyet olsun. Kusura bakmayın. Bu anda sizlerle paylaşıyorum ama. Şimdi arkadaşlar yemeğimizi falan yedik. Şöyle çayımızı yaptık. İşte yolda gelirken kendimize e, pasta, meyve falan aldık. Şöyle televizyon keyfi yapıyoruz. Ev biraz dağınık, kusura bakmayın. En son toparlarız ama böyle yerlerde sıkıntı olmuyor. Yani evin dağınıklığı falan en son çıkarken toparlanıyor. Şurada yerde yorgan var. Biliyorsunuz çocuğu oraya yatırdık. Azıcık oyun falan oynadık. Şöminemiz söndü. Bir daha yakmakla uğraşmadım. Zaten klima var, yeterli oluyor. Evet, şu an böyle. Bakalım ilerleyen saatlere neler yapacağız. Muhtemelen gece bir sucuk ekmek yaparım. Onu da zaten videosunu eklerim buraya. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi gece saat on falan. Yeniden acıktık. Su, sucuk ekmek yapıyoruz. Sucuklarımı şöyle dizdim. Yağmur hala yavaş yavaş devam ediyor. Hiç kesilmedi. Hava soğuk. Bayağı soğuk. Ama olsun. Mangalım beni ısıtıyor. Şimdi sucuklarımı koydum. Şöyle beş dakika falan pişirsem yeter. Ateş çünkü iyi yanıyor. Şöyle yavaş yavaş çevireyim. Oh.
Evet, pişmeye başlamışlar. Şöyle birer kat dönseler yeter bunlara. Evet, yeniden masadayız arkadaşlar. Kolamızı koyduk, ekmeklerimizi şöyle dizdik. Ben bu üç buçuk ekmeği yerim. O kadar acıktım çünkü. Ben biraz çabuk acıkırım. Şömine sönmüştü, onu yeniden şöyle canlandırdım. Evet, keyfimiz yerinde. Böyle devam ediyoruz. Şöyle dışarıya karşı, gerçi hava karanlık, dışarı çok fazla gözükmüyor ama olsun, şu an mutluyuz, memnunuz. Şimdi kapıya çıktım. Şöyle bir kahve içiyorum akşam. Şömine için odun aldım. Şuraya çuval odun koymuşlardı. İçeriye geçeceğim işte, şöminenin odununu koyacağım. Sonra yatacağım, uyuyacağım arkadaşlar. Bakalım sabah bizi neleri bekliyor olacak. Şöyle kahvemi içip yatıyorum. Hepinize iyi geceler. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah buraya kadar izleyip beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Şimdi ben dönüyorum geri, aracımı yakıt alıyorum. Daha sonra Gebze'ye varacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.